Hadi Bellingham. An Şöyle Marcus Thuram'a doğru. Çok güzeldi. Hadi Marcus Thuram. Marcus Thuram hadi be. Arkadaşlar yani rakip takım var ya, o kadar bir e, farklı bir adam ki yani ne taktik yaptığını ben de anlamadım ya. Mükemmel bir pas. Şuradan Bellingham hadi gol. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte futbolu kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Marcus Thuram'ı deneyeceğiz. Biliyorsunuz ki Inter'de yani büyük işler başaran adamlardan bir tanesi ve Inter biliyorsunuz ki UEFA Şampiyonlar Ligi finalinde biliyorsunuz ki çıktı. Yani Thuram'ın da burada gerçekten çok büyük bir payı var. Ben de dedim ki Marcus Thuram'ı yani hiç denemedim. Dedim bari ilk maçına bir deneyeyim dedim. Yani bir bakayım nasıl bir adam dedim yani. Bakalım nasıl bir adam olduğunu zaten biliyorsunuz ki maçta anlayacağız. Bakacağız ne olacağını. Lütfen kanala abone olup beğenmeyi, bildirim açmayı, yorum yapmayı unutmayın. Çok sevinirim. Bakalım Marcus Thuram ilk maçında benim as forvetim olmayı hak edecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Gördüğünüz üzere kadromuz bu şekilde. Yedek kadromuz gördüğünüz üzere bu şekilde. Rakip kadroya bakalım. Rakip kadroda gördüğünüz üzere bu şekilde. Yedek kadrosu gördüğünüz üzere bu şekilde. Bakalım ne olacak? Haydi hız kesmeden maça. Böyle orta sahada çok pas yapmamamız lazım, yoksa kral sıkıntıya gireriz. Ama kral Bellingham yapma şunu ya. Bir de adam şey oynuyormuş. Ee, neydi adam? Top çevirme. Hani bir de o sıkıntı. Çünkü orta sahasını baya baya böyle... Oğlum ne yaptın? Ne yaptınız? Lan oraya mı at dedim ya. Hemen şuradan şöyle güzel bir şekilde Marcus Thuram'dan. Kral Marcus Thuram yapma şunu ya.
Başkanın anasını s**.
Hemen ya kral ne yaptın ya? Abi şuna baksana yani orta öyle bir şey ki. Dedim var ya gol oluyor var ya, az kalsın çıldırıyordum. Yani arkadaşlar anlayacağınız şu üç kişi geride kaleci ve iki tane stoper olmak kaydıyla diğerleri full ileride. Tamam sakin. Şuradan hemen şöyle Rafa Silva'dan mükemmel. Thuram'a doğru kral. Thuram'a biraz hızlı at da şunu ya.
Hasbinallah. Bak şimdi boruya vuracağım şimdi bak. Oğlum.
Hemen Rafa Silva, Rafa Silva kral. Ama adamıma vurdu bildiğin ya.
Vurma vurma oğlum. Vurma lan. Vurma oğlum. Niye vuruyorsun?
Kral şöyle çok güzel bir pas. Hadi oğlum hadi. Marcus Thuram be. İşte bu be. Aha. Hadi oğlum ileri almışken takımını gol atalım. Hadi Bellingham. An Geri zekalı bir tane at lan, bir tane at. En saçma şey ya, en saçma ya.
Kral şöyle güzel bir aradan bir pas olmadı. Anlamıyorum ya. Çok güzel. Şöyle Marcus Thuram'a doğru. Çok güzeldi. Hadi Marcus Thuram. Marcus Thuram hadi be. Tam çok güzel. Şöyle Rafa Silva'ya doğru. Rafa Silva mükemmel sıyrıldı. Rafa Silva gidiyor. Rafa. Rafa'dan şöyle bir ortaya. Hadi Thuram be. Arkadaşlar gördüğünüz üzere ilk yarının seti bir şekilde haydi hız kesmeden ikinci yarıya. Bu maç bizde kral, bu maç bizde. Ama geri zekalı Bellingham onu kaçırmasaydı daha güzel olacaktı. Arkadaşlar yani rakip takım var ya, o kadar bir e, farklı bir adam ki yani ne taktik yaptığını ben de anlamadım ya. Çok güzelsin Uğurcan. Var ya bir anda korktum ama. Şuradan hemen Arnold'a doğru, çok güzel. Şuradan mükemmel bir pas. Mükemmel bir pas. Şöyle çek. Marcus Thuram ama şimdi çapraz koşsan mantıklı. Yani mantıklı olan da zaten o. Abi oraya değildi be. Marcus Thuram atmaya çalıştım da. Yapma kral. Yapma yanarız. Dan Marcus Thuram mükemmel bir pas. Mükemmel bir pas. Şuradan Bellingham hadi gol. Ya abicim adam iki tane gol kaçırdı. İki tane mutlak golü kaçırdı ya. Abi şaka gibi ya. Lan gerçekten şaka gibi ya. Şimdi gol yersek gerizekalı yüzünden. Gol yersek ve berabere olursak yani kimin yüzünden olduğu belli. Evet değişikliklerimizi yaptık. Yani Bellingham'ı çıkarttım gerizekalıyı. Yani bu maç harbi diyorum yani bir şey oldu bu adama. Çok güzel. Marcus Thuram. Marcus Thuram. İlk maçında iki gol attı Marcus Thuram. Lan Bellingham'a var ya yani kapak etti adam. Adam iki tane şutta iki tane gol attı ya. Bizim Bellingham da zaten iki tane mutlak pozisyonu kaçırsın zaten yani şey aha. Hadi aslanım yapma kral. Olsun olsun olsun. Sen de bir kere kaçır.
Amına koyayım.
Ha bu tuz da o taraflarda bir yerde mi ya?
Anamı sikem. Evet.
Kral niye niye Costacurta'ya atmaya çalıştın ki De Davies? Çok güzel. Şöyle hemen bir paslaşalım. Şuradan mükemmel bir pas. Hadi oğlum. Lan verseydi var ya. Tamam çok güzel. Hadi oğlum. Sakin tamam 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 tamam. Çok güzel çok güzel. Tamam çıktık oğlum. Çok güzel. Çok güzel. Hemen Thuram hat-trick yaptı.
He, dört şut üç gol. Abicim sen kralsın. Sen var ya sen kralsın yani. Mer ölmekmiş.
Seni sevmek meğer her gün ölmekmiş.
Her zamanki gibi kaçırsın. Tamam kral. Çok güzel. Şuradan hemen Pedri'ye doğru. Pedri'den mükemmel bir şekilde Thuram'a doğru. Thuram'dan kral Mbappe'ye doğru. Olmadı. Hemen Thuram koşuyor. Yani adam yorulmak bilmiyor. doksan dakika geçirdi. Adam yorulmak bilmiyor. Hemen aldık. Beckham. Beckham'dan mükemmel bir şekilde Thuram'a doğru. Thuram'dan hemen Fofana. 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 Kardeşim saygı. Bizde en önemli şey saygı.
Hocamın amına koyayım.
Oğlum. Lan Thuram geldi. Geldiği gibi takımı açtı. Helal lan adama. E tabi bırakmak normal yani. Ben de olsam ben de bırak. O zaman dur lan. Lan Pedri ile deneyecektim. Arkadaşlar gördüğünüz üzere son istatikler bu şekilde. Mükemmel bir maçtı. Thuram bildiğin geldiği andan itibaren mükemmel oynadı. Yani üç gol, bir asist yaptı mı bilmiyorum ama diğer asistlerle Beckham, Beckham etmişti. Zaten Beckham'ın da iki tane asisti var. Mükemmel maçtı. Ya keşke şey olsa ya. Bu e-futbola şey gelmesini çok isterim. Atıyorum golü kim attı, asistini kim yaptı. O çok güzel olurdu da niye gelmiyor ben de bilmiyorum. Gör, yani dediğim gibi Marcus Thuram gerçekten alıp oynatabileceği çok güzel bir kart olduğunu diyebilirim size. Bayağı güzel bir kart. Lütfen kanala abone olup beğenmeyi, bildirim açmayı, yorum yapmayı unutmayın. Çok sevinirim. Sizi çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.